Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte
Birlikte.
nasıl slime yapılır öğreneceğiz.
nasıl slime yapılır videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk önce ben.
Evet arkadaşlar, sırayla slime jellerimizi katacağız.
Arkadaşlar ben
üç renk slime jelimiz var. Evet.
slime jeli olmazsa slime'ımız olmaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle sıkıyoruz.
Evet.
Sıra bende.
Sıra Mücahit'te. Evet, kardeşim de sarı olanı şey yapsın.
Yeter.
Bence de yani.
Başka slime?
Mor boyayı da ben.
Sıra ben. Evet arkadaşlar, mor bir slime yapacağız. Burada da yeşil slime jelimiz var. Onu katacağım ben. Evet, şu şekilde kattık onu da.
Ters.
Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğü katalım.
Ben katacağım.
Tamam, Mücoş katsın. Tamam.
Yetmez.
Bence yeter ya.
Yeter.
Fazla kabarık olmasın. Evet arkadaşlar, sıra mor boyamızı.
Mor boya katalım.
Ay çok güzel.
Çok fazla mor katalım.
Pasta yaptık.
Karıştırayım mı?
Bekle, daha değil, bayağı bir mor katalım.
Boraksla slime jeli olmadan arkadaşlar slime olmaz.
Hemen boraks katıyorum.
Evet arkadaşlar, bu bizim. Oo, bayağı kattın.
Boraksı katıyorum.
Tam. Aynen, boraksımızı kat.
Of yeter.
Çok katma.
Ben katayım istersen çünkü ben karıştırabilirsin kardeşim.
Ben kattım. Karıştırıyorum. Hmm, çok güzel bir slime olacak. Bence.
Ben de biraz boraks katayım arkadaşlar. Boraks.
Biraz mor gerek bize.
Evet arkadaşlar.
Mor gerek.
Kardeşim karışsın. Yeter bence artık mor boya.
Bence de yeter. Çok sıktık.
Ama mor olmaz ki.
Evet, lila olur, lila. Bir şey olmaz.
Mor olmaz ki.
Birazcık daha boraks sıkalım arkadaşlar.
İnşallah güzel olur.
Olur.
Bakın oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar slime yapmaya...
Fark ettiyseniz topaklaşıyor.
Evet bakın.
Yeter mi çocuğum?
Yeter. Heh.
Hepimizin bu.
Bakın çok güzel oluyor. Artık tutamam.
Hepimizin bu.
Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ben biraz daha boraks katacağım. Evet, bence yeter.
O çok kattın.
De.
İnşallah arkadaşlar. Tatlı pofuduk.
Bence birazcık daha mor boya katalım ya. Hiç olmadı.
Hayır ya, lila olsun. Lila çok tatlı duruyor.
Pembe katak, pembe.
Hayır, pembe zaten pembeye dönüşüyor.
Tamam, başka yapmayalım.
Biraz, biraz katak.
Bence de yeter. Bence slime jeli katmayın.
Biraz, ben katacağım.
Zaten yeteri kadar cıvık.
Biraz. Biraz.
Evet, kardeşim hızlı bir şekilde karıştırıyor arkadaşlar.
Hızlı karıştırmamamız gerek, yoksa bir yerleri fırlar.
Evet, hızlıca ben de karıştırıyorum. Bence güzel gidiyor. Ben biraz boraks katayım.
Olur.
Nereye?
Çok oldu.
Hı, bence yeter artık.
Yeter.
Pembe olacak.
Bir şey olmaz. Çok tatlı bir renk olduğunu düşünüyorum ben.
Beyaz oldu.
Geçen videodaki pamuk şekere benzemedi mi?
Evet.
Birazcık daha boraks lazım. Hiç olmadı.
Pamuk şeker kardeşin geliyor.
O, bu, bu gerek.
Evet, senden büyük biraz.
Mor.
Bak bunu ka- katma, yeter artık.
Mor gerek.
Şöyle iyice.
Evet.
Çok oldu galiba slime. Şey arkadaşlar.
Evet, bayağı bir slime.
Arkadaşlar.
Ben artık bence artık katmayalım boraks.
Boraks.
Bayağı bir katılaştı. Bakın arkadaşlar, fark ediliyor zaten. Biraz slime jeli katacağım. Çünkü çok biraz kıvam gitti gibi geldi.
Pembe kat.
Ah.
Bir de çok sakarız. Öyle öyle ben.
Mücahit mor şeyden sıktığı için mahvoldu.
Mahvetti. Pembe çok güzel bir renk.
Bence de pembe.
Pembe sevenler
Like atın.
Ben. Like attım çıkacağım. Hmm.
Oldu galiba. Elini al bir.
biraz daha sadece. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle
Sizlerle
birlikte
birlikte nasıl
birlikte
nasıl slime yapılır videosu çekeceğiz.
slime yapılır öğreneceğiz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk önce ben.
Evet arkadaşlar, sırayla slime jellerimizi katacağız.
Arkadaşlar ben
üç renk slime jelimiz var. Evet.
slime jeli olmazsa slime'ımız olmaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle sıkıyoruz.
Evet.
Sıra bende.
Sıra Mücahit'te. Evet kardeşim de sarı olanı şey yapsın.
Yeter.
Bence de yani.
Başka slime?
Sıra ben.
Mor boyayı da ben.
Evet arkadaşlar, mor bir slime yapacağız. Burada da yeşil slime jelimiz var. Onu katacağım ben. Evet, şu şekilde kattık onu da.
Ters.
Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğü katalım.
Ben kaçacağım.
Tamam, Mücoş katsın. Tamam.
Yetmez.
Bence yeter ya.
Yeter.
Fazla kabarık olmasın. Evet arkadaşlar, sıra mor boyamızın.
Mor boya katalım.
Ay çok güzel.
Çok fazla mor kat.
Pasta yaptık.
Karıştırayım mı?
Bekle daha değil, bayağı bir mor katalım.
Boraksla slime jeli olmadan arkadaşlar slime olmaz.
Hemen boraks katıyorum.
Evet arkadaşlar, bu bizim. Oo, bayağı kattın.
Boraksı katıyorum.
Tam. Aynen, boraksımızı kat.
Of yeter.
Çok katma.
Ben katayım istersen çünkü ben karıştırabilirsin kardeşim.
Ben kattım. Karıştırıyorum. Hmm, çok güzel bir slime olacak. Bence.
Ben de biraz boraks katayım arkadaşlar. Boraks.
Biraz mor gerek bize.
Evet arkadaşlar.
Mor gerek.
Kardeşim karışsın. Yeter bence artık mor boya.
Bence de yeter. Çok sıktı.
Ama mor olmaz ki.
Evet, lila olur, lila. Bir şey olmaz.
Mor olmaz ki.
Birazcık daha boraks sıkalım arkadaşlar.
İnşallah güzel olur.
Olur.
Bakın oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar slime yapmaya...
Fark ettiyseniz topaklaşıyor.
Evet bakın.
Yeter mi çocuğum?
Yeter. Heh.
Hepimizin bu.
Bakın çok güzel oluyor. Artık tutamam.
Hepimizin bu.
Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ben biraz daha boraks katacağım. Evet, bence yeter.
O çok kattın.
De.
İnşallah arkadaşlar tatlı pofuduk.
Bence birazcık daha mor boya katalım ya. Hiç olmadı.
Hayır ya, lila olsun.
Pembe katak, pembe.
Lila çok tatlı duruyor. Hayır, pembe zaten pembeye dönüşüyor.
Tamam başka yapmayalım.
Biraz.
Bence de yeter.
Biraz katak.
Bence slime jeli katmayın.
Biraz. Ben katacağım.
Zaten yeteri kadar cıvık.
Biraz. Biraz.
Evet kardeşim hızlı bir şekilde karıştırıyor arkadaşlar.
Hızlı karıştırmamamız gerek. Yoksa bir yerleri fırlar.
Evet, hızlıca ben de karıştırıyorum. Bence güzel gidiyor. Ben biraz boraks katayım.
Olur.
Nereye?
Hı, bence yeter artık.
Çok oldu. Yeter.
Pembe olacak.
Bir şey olmaz. Çok tatlı bir renk olduğunu düşünüyorum ben.
Beyaz oldu.
Geçen videodaki pamuk şekere benzemedi mi?
Evet.
Birazcık daha boraks lazım. Hiç olmadı.
Pamuk şeker kardeşin
Ha,
Bu gerek.
geliyor.
evet, senden büyük biraz.
Mor.
Bak bunu ka- katma, yeter artık.
Mor gerek.
Şöyle iyice.
Ver.
Çok oldu galiba slime. Şey arkadaşlar.
Evet, bayağı bir slime.
Arkadaşlar.
Ben artık bence artık katmayalım boraks.
Boraks.
Bayağı bir katılaştı. Bakın arkadaşlar, fark ediliyor zaten. Biraz slime jeli katacağım. Çünkü çok biraz kıvam gitti gibi geldi.
Pembe kat.
Ah.
Bir de çok sakarız. Öyle öyle ben.
Mücahit mor şeyden sıktığı için mahvoldu.
Mahvetti. Pembe çok güzel bir renk.
Bence de pembe.
Pembe sevenler.
Like atsın.
Ben. Like attım çıkacağım. Hmm.
Oldu galiba. Elini al bir.
Biraz daha sadece arkadaşlar boraksa ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir pembe.
Slime'ımız böyle oldu, pembe.
Evet.
Adı ne olsun?
Adı bence ne olsun?
Pamuk şeker.
Şeker, pamuk şeker var.
Hayır, pamuk şeker geçen videodaki.
Evet.
Şimdi ne olsun?
Buldum fıstık.
Düşünelim.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bence.
Bence de çok güzel oldu. Biraz
Hem aa bence şöyle çilek.
Adı şeker olsun. Evet, çilek olsun.
evet, şeker olsun. Evet evet çilek. Arkadaşlar e, nasıl slime yaptık gördünüz.
Evet arkadaşlar.
Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evde, evet arkadaşlar, slime jeli ve boraks yapabilirsiniz.
Bu tarz evet.
İsterseniz e, süslemek için sim, pul tarzı şeyler de kullanabilirsiniz.
Sim, pul bilirsiniz.
Size kalmış bir şey.
Bu video
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Böyle seviyoruz.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.
Sağlıklı kalın.